Merhaba arkadaşlar. Güldüy Güldüy Show yarışmasına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Dilara Türk, kameramancımız Hamide Nur ve yarışmacılarımız Damla Türk, Sena Yol. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bu arada oyunumuzun cezası pul biber. Taş, kağıt, makasla başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Bir bak. Böyle görünüyor.
Taş, kağıt, makas.
2-0 mı?
Taş, kağıt, makas.
Bir daha yapın.
Taş, kağıt, makas.
2-1.
Taş, kağıt, makas.
2-2.
Taş, kağıt, makas.
3-2. Sena sen mi başlamak istiyorsun, Damla mı başlasın? Tamam, çek bakalım.
Salladım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir de C gelirse şansıma.
Hangi harf olduğunu söyle.
Ya da Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hangi harf?
E.
Evet.
1, 2,
Ben de sayıyorum.
Eşek.
3, 4, 5. Bir yaz. Bir tane bulabildi.
Aa, eşek.
Ver.
İnek. <laughs>
<laughs> Sıra Damla'da. Hayır, içine atmayın onu. O dışarıda duracak.
Ha.
Evet. Gülme.
Z.
1, 2, 3, 4, 5.
Zürafa. Zürafa.
Bir tane var. Zebra da vardı.
Aa, unuttum onu.
1. Damla.
Zemrut.
Zümrüt. <laughs>
Yani zümrüt işte.
Evet, fena.
Evet Sena.
E üç. Ne? Üçten gözüküyor. K.
1, 2, 3, 4,
Katma yapabilirim.
Kedi.
5. 1.
Kelebek.
Kedi, kurbağa, kuş, kelebek.
Köpek. 2.
C.
Devam.
Çok gülüyorsun.
Evet. Siz de efendim.
Ya şöyle çekiliyor insan sonra.
Yok, onu öyle ikiye katlama. Yanına iki yazma. Bir tane daha bir yaz altına.
Ha. Altı yanına yapıyorum, boş ver.
Tamam. Evet. Damla da hazır.
B.
1, 2, 3, 4, 5.
Balık. Balık.
1.
Balina da vardı.
Ya ne yapayım, aklıma hayvan ismi gelmiyor.
Çek bakalım.
Aa.
A mı? A ise çok iyi, çok var.
Gerçekten A çıktı.
Ama bulabilirse.
H çıktı be. H H'ymiş.
Heylan.
1, 2,
Ne?
1, 2, 3, 4,
5'te vardı ya.
5, 0 yaz.
Hindi demiştin ya az önce.
<laughs> Hindi horoz.
Sıfır ne yazayım yanına?
0.
Horoz, hindi.
Kendi hindi demişti ha.
Hiç aklım.
Horoz. Horoz. Asla evet horoz.
Evet.
Horoz, hindi.
Çok gülüyorsunuz ha.
Ama sen akşam biz YouTube'a atılacağız biliyor musun?
Çok gülmeyin.
Sena. Gülme.
Sesim duyuluyor.
Y.
1, 2, 3, 4, 5.
Yılan.
Yunus balığı da vardı ya.
Kaç tane buldun?
3 oldu benim ve Sena'nın. Sena'nın da 3, benim 1, benim de 3.
Bu ne Dilara?
Sena'nın 2, benim 3.
Dilara bu ne? Ver bak.
L, L.
L.
1, 2, 3, 4, 5.
Leyl. Leyla. Leylek.
Leylak.
Bir tane buldun.
1.
La leylek.
L var mı? Ben L yapmış mıyım? Bir ver.
Evet yapmışsın.
Leylek. Bu muydu? Yok bu H'ydi.
Evet. Aa, kalkma kalkma.
H'ydi.
Evet. B. O ne? B.
Ay anasını. Yazmışsın işte.
Ki hayır, ben L yazmamıştım ama.
Ha bu.
Y.
L. Lamelif de diyebilirim.
Tamam L. Hadi.
Devam ediyoruz.
Evet. Sıra sende Damla.
J. Jaguar.
1, 2, 3, 4, 5.
Bilmiyorum.
Bu sonunda bana J gelmedi. İ. İnek. Eş.
1, 2, 3, 4, 5.
İnek. İnek. İflak.
İnek. Başka ne vardı?
Sena iflah ne Allah aşkına?
Hadi sıra Damla'da.
İnek. Eşek dedi düşman.
Ya bana diyorsunuz, kendiniz gülüyorsunuz, susun.
Örümcek.
1, 2, 3, 4, 5. Harfi söylemeden hayvanı söyledi ha.
Öpücük.
Boş ver.
Öpücük.
Ördek.
Ama hiç aklıma gelmiyor.
Öküz.
Evet. Bu ne?
Hadi bakalım.
Bu ne? T.
1, 2, 3, 4, 5.
Tavuk.
Tavşan.
1.
Tavşan.
Kedi. Ay.
1. Çok gülüyorsunuz ha.
4, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Eşek.
Bir şey bak.
5, 6.
Hayır ya.
Bir daha.
1, 2.
Yok. Hayır hayır, oynamaları sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi sen çekeceksin ya, eşit olacak. Sonunda senin bitirmen gerekiyor zaten.
E, Ü, B.
A.
1, 2, 3, 4, 5.
Ayı. Arı. Arı.
2.
2. 1.
Bir tane bana geldi kaldı.
Son dua bitti.
Hayır.